Evet, bir paket margarinim var. Arkadaşlar isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı nişasta, buğday, mısır fark etmez. Şimdi bütün malzemelerimi güzelce yoğuruyorum. Unumu en son ilave edeceğim. Şöyle güzelce hepsini yoğuralım arkadaşlar. Ortalama 3 su bardağı un gidiyor ama biz tabii ki yine kontrollü ekleyeceğiz. Yavaş yavaş unumuzu ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Biliyorsunuz ele yapışmayan bir hamura ihtiyacımız var. Unumuzu yavaş yavaş ekleyip bu şekilde yoğurarak devam edelim. Şimdi tezgahımıza birazcık un serpelim. Hamurumuzu burada güzelce yuvarlayalım. Yuvarlayalım bu şekilde güzelce. Şimdi bu hamurumuzu tam ikiye böleceğiz. Bir parçasını kabımıza yeniden atacağız. Kabımıza alalım bir tanesini. Diğerini de toparlayıp bir kenara alalım. Kabımızdakinin üzerine şöyle elinizle bastırın. 2 yemek kaşığı kakao kullanacağız. Şöyle ortasına koyun ki kakao çok sıçrar. Yoğuralım kakaoyla. Kakao hamurunuzu sertleştirebilir, daha doğrusu koyulaştırır. Baktınız çok koyu oldu. 1-2 damla sadece su ilave edin. Un gibi düşünün. Kakao hemen koyulaştırır çünkü. Bunu da bu şekilde güzelce yoğuralım arkadaşlar. Bunu da bir kenara alalım. Şimdi bir yağlı kağıt alalım arkadaşlar. Tezgahımızın üzerine.
Sade olan hamurumu alıyorum. Üzerine bir yağlı kağıt daha koyup merdane ile açacağız arkadaşlar. İsterseniz yağlı kağıdı da ikiye katlayıp yapabilirsiniz hamurunuz azaltacaksanız. Bu şekilde elinizle de açabilirsiniz ama bu şekilde daha iyi oluyor. Daha iyi yapıyorum ben. Şöyle kağıdı düzeltelim. Evet. Bu şekilde hamurunuzu çok inceltmeden açmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi bir kenara alalım bu hamurumuzu. Aynı şekilde kakaoluyu da açalım arkadaşlar. Böyle bir kenara alalım. Bu kağıdı kullanalım. Sürekli kağıt israfına gerek yok. Aynı sistemle kakaoluyu da açalım arkadaşlar. Kenarlarınız çok yamuk yumuk olursa arkadaşlar çok kafaya takmayın. Şöyle bir kaşık alın. Şöyle elinizle destek verin. Düzeltmeye çalışın. Ben de çok yüz yuvarlak açabilen biri değilim. Şimdi diğer hamurumuzu alalım. Üzerine ekleyelim. Hamurumu kopardım bu arada. Oh. Sorun yok. Kopabilir. Şöyle elinizle birleştirin. Elinizle açmaya devam edin. Yine kağıdımızı koyup bir tur şöyle merdane ile ikisini bir açalım. Çok fazla değil. Şöyle en azından birbirlerine yapışmasını sağlayacağız. Kenarları yamuk oldu. Hemen onu düzelteceğiz. Çok da önemli değil dediğim gibi. Çünkü bazen merdaneyi çok kaydırıyoruz. Bakın burası mesela çok kaydı. İnce oldu. Elinizle bile bu şekilde destek vererek kenarları düzeltebilirsiniz. Hem de daha iyi inceltebilirsiniz.
Çift katman yaptığımız için bu hamurumuzda teker teker açtığımızda ne kadar ince açarsak o kadar güzel olur. Çünkü dediğim gibi iki kat kullanacağız. O zaman ince olmayacak İkinci katı serdiğimizde. Evet, kenarları da kendi çapında biraz düzelttikten sonra artık şöyle kağıdımı katlayarak ister elinizle ister hatta şöyle sıkın kağıttan şöyle sıkarak atarak bakın rulo yapabilirsiniz. Sıkın şöyle güzelce, sıkı sıkı olsun. Sıkarken de biraz daha açarsınız. Daha güzel olur. Çeviriyorum. Bu tarafı da atıyorum. Güzelce yapışmasını sağlıyorum. Şöyle elimde de gördüğünüz gibi hala sıktırmaya devam ediyorum. Tezgaha aktaralım. Kağıtlarımız bir kenarda dursun, atmayalım. Elimizle gördüğünüz gibi kenarları da birleştireceğim. Kenarlarda açıklık kalmayacak. Bu şekilde inceltiyorum. İsterseniz bu aşamada tam ortadan ikiye bölebilirsiniz. Gördüğünüz gibi uzun oldu çünkü. Ben böleceğim. İsterseniz bu şekilde streç filme sarabilirsiniz. Çünkü bu aşamada tam da streç filmi saracağız. Tam ortadan ikiye böldüm. Zaten bakın içi belli. Ne kadar güzel duruyor. Hazır kekler gibi. Böldükten sonra biraz daha yuvarlayacağım. Ve artık streç filmimi alıyorum. Güzelce sarıyorum. Kenarlarını kıvırıyorum. Ve buzluğa bir saatliğine atıyorum. İsterseniz arkadaşlar böyle ikiye böldükten sonra hemen pişirmezsiniz. Buzlukta kalsın. Çıkarıp çıkarıp o an pişirirsiniz. Şimdi bu şekilde bir saat dinlendirelim.
Evet, buzluktan çıkardık. Bakın. Şimdi az önceki yağlı kağıdımı fırına kullanacağım. Fırınımı da açıyorum. 190 dereceye getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir parmak kalınlığında yavaş yavaş keselim. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık fırına gönderebiliriz. Çok güzel görüntüsü var. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.